Enerji Dönüşüm Atölyesi ile Farkındalık Sohbetlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Access Consciousness'ın sorularından biraz sohbet edeceğim. Biz Access'te neden soru soruyoruz? Aslında Access Consciousness'ın kurucusu Gary Douglas şöyle söylüyor. Her şey bir soruyla başladı. Ee, artık hayatın ona hizmet etmediği bir noktaya geldiğinde bir soru sordu. Evrene bir soru sordu ve bu sorunun sonucu her ne olursa olsun hepsini alıp kabul etmeye gönüllüydü. Ve e, böylece Access Consciousness'ı yaratmış oldu. Bu sorular bizim için neden bu kadar önemli ve gerçekten aslında soru sormayı biliyor muyuz? Biraz bunları detaylandırmak istiyorum. Şimdi soru sormak deyince ilk aklımıza gelen şeyler aslında cevaplamak oluyor. Çünkü bizler e, bir eğitim sistemi nedeniyle her soruyu cevaplamak üzerine yetiştirildik ve sorduğumuz her sorunun cevabını zihnimiz otomatik olarak aramaya başlıyor. E, fakat Access'te bizler cevap aramak için soru sormuyoruz. Soru sormamızdaki en önemli amaç, en temel amaç bu soruyu sorup e, bırakmak oluyor. Peki bu soruyu biz nereye soruyoruz, kime soruyoruz? Aslında bu soruyu evrene soruyoruz. Aslında bu soruyu yaratıcıya soruyoruz. Var olan, gözümüzün gördüğü, bildiğimiz her şeyi yaratan o e, sonsuz yaratıcı enerjiye soruyoruz. E, bu, bu sorular kuantum dolaşıklarıyla e, sorduğumuz, konuştuğumuz, düşündüğümüz her e, şey bizim hayatımızda bir yaratı gücüne sahip olduğu için bu soruların en güçlü yanıysa e, bize sonsuz olasılıkların kapısını açıyor olması. Bunu e, gerçek hayatımızdan bir örnekle hemen böyle kısaca örneklendirmek istiyorum sizlere. E, mesela canınızı sıkacak tatsız bir durum yaşadınız. Diyelim ki sevgilinizden ayrıldınız. E, ve e, bu durum oldukça size acı veriyor, üzüntü veriyor. E, sizin için e, daha önceden de kaybetmekten korktuğunuz bir durum varsa ortada, hemen e, korkunuzu bilinçaltınızı canlandıracağı için kabullendiğiniz, sonuçlandırdığınız bir durum var orada. E, fakat bunu e, sonuçlandırmak yerine, e, hemen oradaki işte sonuca gitmek yerine bir soru sorarsanız, e, mesela ilişkimin düzelmesi için neler mümkün, ilişkimin değişmesi için, bu ilişkide başka bir yol bulabilmem için hangi enerji, hangi alan, hangi bilinç olabilirim?
Vesaire vesaire gibi Access'in e, o enerjiyi gerçekten tam anlamıyla sonsuz olasılıklara yönlendiren, kuantum dolaşıklarından bizlere gelen o sonsuz olasılıklara yönlendiren o muhteşem sorularıyla aslında belki de bambaşka bir e, durum yaratıyor olabilirsiniz. E, bunu kelebek etkisi gibi düşünebilirsiniz aslında. E, tablo her zaman değişir. Biliyorsunuz ki bizler seçimlerimizle, özgür irademizle aslında kaderi değiştirebilme, müdahale edebilme, e, seçimlerimizle yaratabilme gücüne sahip varlıklarız. Böyle yaratıldık. O yüzden soru sormak bizim için çok önemlidir. Çünkü soru sormak güçlendirir. Bir sonuca gitmek, yargıya varmaksa oraya, oradaki enerjinin önüne bir duvar koymak, bariyer koymak, set koymak gibidir. Bir soru sorduğumuzda o nehirde akan suyuz aslında. Tam olarak anda kalıyoruz, tam olarak anı yaşıyoruz. Hiçbir beklenti yok, hiçbir oraya yüklediğimiz bakış açısı yok, yargı yok, projeksiyon yok. Sadece sorup bırakıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten soru sormayı bilmediğinizi Access dünyasına adım attığınızda anlayacaksınız. Benim en büyük farkındalıklarımdan bir tanesi bu olmuştu. E, nedeni biz asla soru olarak kabul etmiyoruz. Genel olarak nasıl kökenli sorular soruyoruz. E, çünkü nasıl kökenli sorular bizim beynimizin çözüm odaklı olan kısmını e, çalıştırmaya başlıyor. Buradaki nöronlar arasında bir bağlantı kurarak e, bize gerçekten sonsuz olasılıkları taşıyacak enerji alanını da titreştirmeye başlıyor. Bu frekansı yaymaya başlıyor. O yüzden bizim sorularımızın hep başına nasıl görürsünüz, nasıl büyüten bir sorudur. Nedense daha çok orada sonuç odaklı, enerjiyi durduran, oraya bariyer koyan e, soruları içerir. Mesela işte az önceki örnekteki gibi diyelim ki işte sevgilinizden ayrıldınız, aldatıldınız diyelim örneğin. Neden benim başıma geldi, neden ben aldatıldım dediğinizde o soruyu da evren yanıtlıyor. Yine kuantum dolaşıklarıyla bunun enerjisini hayatınızda gerçek kılmaya başlıyorsunuz ve aslında orada evrene verdiğiniz mesaj, ben aldatıldığım için üzgünüm, ben bu durumdan işte muzdaripim olmuyor. Tam olarak evren aslında onu böyle algılamak yerine size şöyle diyor. Aa, sana verdiğim şeyi anlamadın mı? Dersini alamadın mı? Göremedin mi? Hala neden olduğunu mu soruyorsun? Okey, ben sana bir tane daha yenisini gönderirim deyip bu sefer belki başka bir ilişkide de bunu deneyimliyorsunuz ya da hayatınızın başka bir alanında aldatılma duygusunu, aldatılma hissini deneyimlemenize neden oluyor. O yüzden nedeni kesinlikle e, lügatınızdan kaldırın. Nasıl kökenli sorular soruyoruz? E, bunun dışında Access sorularıyla ilgili size söyleyeceğim en önemli şeylerden bir tanesi, İşte o bizi seçim alanına, sonsuz olasılıkların olduğu seçim alanına taşıdığını söylemiştim. Ve e, soru sorup bırakıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bir yanıt aramıyoruz. E, bu belki ilk olarak zihninizin sorgulayıp anlamam, anlamaya e, engel koyduğu bir durum olabilir. Algılamanıza engel olan bir e, zihin burada devreye girebilir. Onun için de şöyle bir örnek vermek istiyorum. E, şimdi bu tamamen çocuksu, saf merak enerjisindeki bir soru. E, hiç bilmediğiniz, hiç fikrinizin olmadığı bir konuyla ilgili bir soru sorduğunuzu düşünün. E, mesela hiç görmediğiniz bir ülkeyi düşünün ve oraya gitmenin nasıl bir şey olduğunu sorduğunuzu düşünün. Burada bir bakış açınız yoktur, bir fikriniz yoktur, bir duygunuz, hissiniz, kaygınız, korkunuz yoktur. Burada sadece sorar ve bırakırsınız. Yani mesela e, ben İspanya'yı görmedim. İspanya'ya gitmek nasıl olurdu acaba? Bakın burada hiç aslında sadece merak enerjisi var ve inanın evren sizi her an duyuyor. Her an e, onunla iletişim halindesiniz. Her an, her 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 an ve o yüzden her sorduğunuz sorunun yanıtını aslında alıyorsunuz. E, farkında olmanız tabii ki de her zaman önemli. O yüzden doğru soru soru sormak, gerçekten soru sormak ve soruda olmak, soruda yaşamak e, hayatınızda tam anlamıyla o Access'in hep söylediğimiz mantrası var ya, hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Tam olarak işte hayatınızda bu kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı yaratmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, Access'in sorularıyla ilgili Instagram hesaplarımda da bolca Access'in sorularını paylaşıyorum. Access'in araçlarını paylaşıyorum. Bazen birlikte karar verdiğimiz, seçtiğimiz konularla ilgili de temizlemeler yapıyoruz. Alan temizlemeleri yapıyoruz. Bazen prosesler yapıyoruz belli konularla ilgili. Eğer Instagram hesaplarımı takip etmiyorsanız Fatojinik ve Fatojinikle hesaplarıyla beni takibe alabilirsiniz. Enerji Dönüşüm Atölyesi'nin hesabıdır ikinci söylediğim hesap. Bugünlük Enerji Dönüşüm Atölyesi ile Farkındalık Sohbetlerinde Access Consciousness soruları ile ilgili sizlere anlatmak istediklerim bu kadar. Eğer beni hala takip etmiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.